Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda size yine bir olimpiyat sorusu çözmek istiyorum. Olimpiyat sorusu ama güzel bir soru. Herkesin anlayabileceği bir soru haline getireceğiz. İnşallah anlattığımızda göreceksiniz. Soruyu paylaşmıştım. Ee, görmeyenler için de tekrar bir okuyayım. Ne diyor bana? Ee, on iki çarpı on iki yani on iki on ikilik bir satranç tahtasının yetmiş bir birim karesi işaretlenecek. Bu işlem ortak bir kenar paylaşan işaretli iki birim kare bulunmayacak şekilde kaç farklı biçimde yapılabilir? Yani şöyle düşünün. Bir tane önce küçük bir tane seçeyim. Şöyle bir kutucuk yapayım hemen. Hemen yazıyoruz. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle düşünün. Misal ben diyor bunu işaretledim ya diyor. Artık şu kırmızıyla işaretlediklerim iptal. Bunlar işaretlenemez. Yani ne yapabilirim? Ha bunu işaretleyebilirim. Ortak köşesi var ama ortak kenarı yok. Mesela bunu işaretledim. Bunu işaretleme şansım yok. Yani bak burası ortak olduğu için. Ha, tamam. Olayı anladık. Ama ben bu kısıtlamayı nasıl sağlayacağım? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben soruyu okuduğumda soruyu okuduğumda e, hakikaten yetmiş bir birim kareyi nasıl belirleyeceğim diye böyle e, çok şaşırmıştım. Ne kadar zor bir problem diye düşünmüştüm ama sonra şunu fark ettim. Yani bu olimpiyat sorularında genellikle şey var. İşlem, yani çok fazla işlem kabiliyetinden ziyade böyle soruyu keşfetmenizi istiyor. Bir tane istemiş ama niye üç tane istememiş? üç tane gerçekten çok daha zor bir soru olacak. Bakın mesela çok daha küçük bir örnekle hemen size göstereyim. Şimdi misal dörde dörtlük bir, dörde dörtlük bir e, satranç tahtası seçsem üç tane istemekle sekiz tane istemek arasında nasıl bir fark oluyor onu görün. Şimdi üç tane istesem şunu yapardım. İşaretleyebileceğim kutuları seçiyorum. Bakın. Ortak köşesi olmayanları köşegen, yani ortak kenarı olmayanları köşegen üzerinden seçebilirim. O zaman bakın gördüğünüz gibi işaretleyebileceğim bu kadar kutu var. Şu an için tabii ki bu köşe boş, bu köşe dolu için konuşuyoruz. Bunların yerlerini de değiştirebiliriz. Tabii bir sürü alternatif var. Şöyle yapalım ya da daha güzel anlamanız için mavi mavilerden seçeceğim üçlü işime yarayacaktır. Ayrıca mavilerden değil yeşillerden seçeceğim üçlüler de benim işime yarayacaktır. Değil mi? Bakın alın size soru çözüldü gibi duruyor. Ama öyle değil. Nasıl öyle değil? Biz bu yeşilleri tekrar silelim. Bizi orta şöyle yapalım. Şu mavilerden, şu mavilerden mesela üç tane seçelim. üç tane seçelim. Seçtim bunu. Bunu da seçtim. Bakın söylediği şartlara uygun bir durum oluşturdum. Diğer mavilerin boş olduğunu düşünün. Tamam. Buna benzeyen başka bir durum oluşturabilir miyim? Burada bir sürü durum oluştu. Buna benzeyen başka bir durum daha şöyle oluşturabilirim.
Şimdi aynen dörde dörtlük bir satranç tahtasından üç tane seçmeyi deneyeyim. Şimdi arkadaşlar biraz uzatıyoruz ama olabildiğince sizin anlamanızı istiyorum. Şimdi burada şöyle düşünün. Bu köşesi bunda da doluydu. Burada da dolu olsun. Ben böyle birer birer atlayarak değil de direkt burayı işaretleyemez miyim? İşaretleyebilirim. Tamam. Dolayısıyla burayı da işaretleyebilirim. Bak bu seçimimde az önce bu köşe seçilmişken bu köşe seçilmişken şu an burayı işaretleyemiyordum. Ama burada işaretleyebildim. Eyvah eyvah. Yani çok tehlikeli durum. Yani az seçmek çok daha zor. Bir sürü kısıtlama getirir. Acaba yanındakini mi tercih etsem, bir sonrakini mi, iki sonrakini mi tercih ederek başlasam diye, yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunu işaretlediysem bunu da işaretleyebilirim, bunu da işaretleyebilirim. Serbestim. Ama bana çok fazla işaretleme yapmamı isteseydi nasıl bir durum oluşacaktı? Yine dörde dörtlük bir durum için konuşalım. Zaten kendi sorumuza yansıtacağız arkadaşlar. Kendi sorumuza yansıtacağız. Bakın şöyle yapalım. Burada e, dörde dörtlük bir kutunun on altı tane karesi vardır satranç tahtasının. O zaman ben sekiz tanesini işaretlemesini istiyorum. Misal benim sorumda, sorduğum soruda. O zaman şu seçimi şöyle yapabilirim. Burayı seçtiğim anda hiçbir alternatifim kalmadı. Kesinlikle ve kesinlikle bütün kutucuklar bellidir. Neden? Bakalım. Burayı seçtim, burayı seçtim, burayı seçtim. dört tane oldu. beş, altı, yedi, sekiz. Zaten başka hiçbir kutucuğu işaretleyemiyorsunuz ki. sekiz tane istediği zaman durum belli. Bir köşeyi seçtiğin anda otomatik olarak bütün köşeler belli olmuş oluyor. Yani çok seçtiğim için kısıtlama çok daha kolay oluyor. Yani işaretleyeceğim kutular serbest, öyle gezemiyor soldakiler gibi. Peki. Peki. Başka? Mesela diyelim ki yok hocam ben böyle siz birinciyi seçtiniz, yürüdünüz. Hadi biz denemedik, görmedik. Şöyle yapın mesela. Şunları boşaltın. Tamam. Bunu seçmişken bunu seçmiştim az önce sekiz tane seçerken. Bunu değil de hadi bunu seç, ben yine sekiz tane doldururum diyen varsa bir bakalım. Doldurmaya çalışalım. O zaman burayı dolduralım. Burayı dolduralım. Şimdi şurayı dolduralım. Tamam. Başka burası var. Burası var. yedi tane doldurabildim. Şimdi burada beş tane kutucuk var. Hangisini doldurabilirim bakalım. Burayı dolduramıyorum. Neden? Şurada gördüğünüz gibi ortak kenar var. Gitti. Şurayı dolduramıyorum. Çünkü bunun ortak kenar var. Orada gitti. Şurayı dolduramıyorum. Bununla ortak kenar var. Bakın gördüğünüz gibi yani şansım kalmadı. Neydi? Tek bir seçim hakkım vardı. Ya da şunu yapabilirdim. O köşeyi boş bırakarak mesela şöyle Köşeyi boş bırakarak başlayabilirdim. Bir alternatif de oradan üretebilirdim. O kadar yani. Yani şöyle diyelim. Bu köşeyi dolu değil de boş başladım. Zaten otomatik olarak diğer bütün köşeler dolmuş olacaktı. Bakın gördüğünüz üzere sekiz tane işaretledim. Başka da işaretleme şansım yok. Demek ki o adamın yetmiş bir tane istemesinin sebebi bizim işimizi kolaylaştırmakmış. yetmiş bir tane istemesinin sebebi bizim işimizi kolaylaştırmakmış. Ben yetmiş iki yani yüz kırk dört bölgeli bir satranç tahtası çizemeyeceğime göre o zaman dörde dörtlük bir kare yapmışken şurada hemen benden istediği durumları hemen oluşturmaya çalışayım. Benzer bir soru üreteyim yani. Şimdi benden ne istemiş? Adam yüz kırk dört yani on iki on ikilik bir tahtada on iki on ikilik bir tahtadan şunu istiyor. yetmiş bir tane işaretlememi istiyor. on iki on ikilik yüz kırk dört. Yani yarısı yetmiş iki. Ha yetmiş iki değil de yetmiş bir. Bu ne demek? Sen yarısını işaretle diyor. Yarısını işaretle. Ama bir tanesini sil, geri yetmiş bir tane kalsın. Tamam. Ben de bu soruyu dörde dörtlük bir tahtada nasıl şey yapabilirim? on altı kutucuğun yarısı kaç? sekiz. sekiz taneden bir eksik. yedi tane işaretlememi istiyormuş gibi düşünün. Aynı sorunun benzerini yaptım şu an. dörde dörtlük bir tahtadan yedi taneyi nasıl işaretleyebilirim? Hemen ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bana yardımcı olun diyeceğim ama tek taraflı iletişim. Mecburen ben kendim kendi kendi kendime gevezelik edeceğim işte. Şimdi bakın. Diyorum ki eğer ben bu köşeyi doldurarak başladıysam bütün işaretleyebileceğim kutuları doldurayım. Bakın şu an kaç tane var? sekiz kutucuk. sekiz kutucuktan sadece bir tanesini silerek istediği yedi seçimi yapıyorum. Ne oldu? Halloldu. Bakalım. sekiz kutudan birini silerek yedi tane seçim yapmış oluyorum. Aa, çok güzel. Çok güzel. O zaman benim işim çok kolay. Ne yapıyormuşum? sekiz kutudan bir tanesini siliyorum. Hocam sol köşeyi de dolmak zorunda mı? Yok. Ona benzer bir tane daha çizelim. Bütün durumları, bütün varyasyonları görmüş olun. Şimdi buradan itibaren de şöyle yapmam gerekiyor. Sol üst köşeyi doldurarak başlamıştım. Sağdaki mavi kutucukta. Aynı soru için bu sefer sol üst köşeyi boş bırakarak dolum yapsam o zaman da şuraları işaretleme şansım olur. Bir de buraları. E burada da sekiz tane var. Ne yapabilirim? O zaman sekiz taneden birini sil. Bitti. Tamam. Şimdi bu kutucuk için soruyu artık çözümüne geçiyorum. Çok basit düşünüyoruz artık. Ee, bu kutucuk için sekiz tane yuvarlaktan bir tanesini sildiğim anda istediği yedi tane kutucuğu işaretlemiş oluyorum. E sekiz kutucuk var. sekiz kutucuktan hangisini seçebilirim? sekiz taneden bir tanesini, sekiz seçim hakkım var.
Burada da eğer durum böyle, bu siyah kutucuklardan yedisini seçerek bu durumu gerçekleştirmek istiyorsam bir tanesini silsem yine bir durum oluşturmuş oluyorum. O zaman sekiz kutudan sadece sekizinden birini seçerek e, silerek şey yapabilirim. yedi tane seçim yapmış olabilirim. sekiz tane de burada sekiz sekiz daha on altı deyip soruyu işaretlersem beni üzerler. Neden? Biraz daha e, derin düşünelim arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. E, dikkat, bura, buradan sonrası biraz dikkat meselesi. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Misal bu sekiz tane kırmızı yuvarlaktan benim seçtiğim buysa şu an gerçekten seçimim böyle. Seçimim böyle. Ne yapabiliyorum ben? E, bu seçim içerisinde yedi tane e, kırmızı yuvarlağı işaretlemişim. Adamın söylediği dörde dörtlük, dörde dörtlük satranç tahtasından ortak kenarı olmayan yedi işaretleme yapmışım. Peki bu köşegenlerin dışında herhangi bir alternatif üretebilir miyim? Tabii ki. Bu köşe boş ya, buna yakın, buna yakın, buna yakın olan kutuyu buraya taşıma şansım var mı? Tabii ki var. Çünkü burası boş arkadaşlar. Ha, eğer silinmiş olan, silinmiş olan kutucuk buna yakınsa ben bu kutucuğu buraya taşıyabilirim. Evet. Yani yeni bir durum daha oluşturabiliyorum. Bakın, aynı köşegenin üzerinde olmayan bir nokta işaretleme şansı veriyor. O zaman ne yapabiliyorum? Şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu şuraya taşınıyor. Bakın. Anlatabiliyor muyum? İki durum oluşturabiliyoruz. Tamam. O zaman neymiş? Benim kaç tane seçimim olabilir? Şöyle olabilir. Bunun gibi, buna benzeyen. Bu köşe boş ve buna yakın bir tane boş bırakılmışsa bunu buraya taşıyabilirim. Bu bir. Bu burada olsa da yine aynı durumu oluşturacağı için ekstra bir şey üretmeyecek. Eğer boşluk, burası boş ya, burasını doldurup bura boş bırakılmışsa buradan aynı durumu oluşturabileceğim. Burası boş olsa ha, dört köşem olduğu için dört tane de ekstra durum oluşacak. Yani aslında toplamda yirmi tane durum olmuş olacak. Şimdi gelelim, gelelim kendi sorumuza. Bizim sorumuz neydi? on ikiye on ikilikti. on ikiye on ikilikti. on ikiye on ikilik olan tahtanın yetmiş ikiden yetmiş birini istiyor. E ben ne yapacağım? Şöyle yaptığımda tahtanın tamamını çizme şansım yok. Aynen bizim sorumuzda olduğu gibi bu köşeden başlasam yetmiş iki tanesini işaretlesem bir tanesini silsem yetmiş ikiden bir tane seçip sildiğim için yetmiş iki durum. Eğer bu köşeyi boş bırakıp pardon şu köşeyi boş bırakıp İşaretlemelerime başlasaydım yine yetmiş iki kutudan bir tane silerek yetmiş bir tane işaretlemiş olacaktım. Yine yetmiş iki durum. Ha, tahtanın dört tane köşesinde bir önceki örnekte yaptığım gibi yer değiştirme ihtimalim olduğu için yetmiş iki artı yetmiş iki üstüne dört tane ekstra alternatif olacaktır. O da yüz kırk dört değil pardon yüz kırk sekiz olacaktır. Evet, sorumuzu da böyle çözmüş olacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı da yaparsanız mutlu olurum. Yapmazsanız canınız sağ olsun. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar.